Selam, hoş geldiniz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kızılcahamam'da İlbank Oryantasyon Eğitim Programı'na katıldı. Anadolu'nun dört bir yanında metropollerde, köylerimizde, ilçelerimizde ve beldelerimizde devletin şefkat elini bekleyen binlerce insanımız var diyen Bakan Kurum şunları söyledi.
Sizlerden hizmet bekleyen seksen dört milyon vatandaşımız var. seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş iki ilçemizde hizmet bekleyen Anadolu var. Anadolu'nun dört bir yanında metropollerde, yine köylerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde emin olun ki devleti, devletin o şefkat elini bekleyen binlerce insanımız var. Altyapıdan üst yapıya kadar binlerce iş, hizmet, proje sizi bekliyor. Tabii İller Bankamız hakikaten çok köklü bir kuruluşumuz. Atık sudan arıtmaya, millet bahçelerinden kentsel dönüşüme kadar birçok projeyi fiilen bakanlığımızla birlikte yürütüyoruz.
Millete hizmet etmek için gece gündüz demeden gayret edip çalışmaları gerektiğini ifade eden Bakan Kurum, milletimizin sağlığı, güvenliği ve huzuru için hep bu anlayışı en üste tuttuk. Bu noktada gerçekleştirdiğimiz projelerin başında kentsel dönüşüm geliyor, dedi.
Millete hizmet etmek için gece gündüz demeden gayret edeceğiz, çalışacağız ve e, bu çerçevede geçtiğimiz üç yıldaki süre zarfındaki yapmış olduğumuz çalışmalar, önümüzdeki süreçteki gerçekleştireceğimiz çalışmaları inşallah tüm ekibimizle, İller Bankamızla, yerel yönetimlerimizle, e, insanımızla birlikte yapmaya gayret göstereceğiz. Milletimizin sağlığı için, güvenliği için, huzuru için hep e, bu anlayışı en üste tuttuk. Bu noktada gerçekleştirdiğimiz e, projelerin başında işte kentsel dönüşüm geliyor. Kentsel dönüşümle ilgili bir hedef koyduk seksen bir ilimizde. E, bu kapsamda hemen hemen nereye gitseniz bizim bir kentsel dönüşüm projesini görürsünüz ki e, bu projeyi iki bin on iki yılında Sayın Cumhurbaşkanımız bedeli ne olursa olsun yapacağı sözleriyle İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da başladılar. E, biz de bu, bu çerçevede e, yaklaşık iki milyon sekiz yüz bin konutun dönüşümünü sağladık. Bunun bir milyon yüz bini Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın yapmış olduğu sosyal konut projeleridir. Yine bir milyon yedi yüzü de e, kentsel dönüşüm kapsamında yaptığımız dönüşüm projeleridir.
İnsanımız en iyisini ve en güzelini hak ediyor diyen Bakan Kurum, gerçekleştirilen projeler hakkında da bilgiler verdi.
İnsanımız en iyisini hak ediyor, en güzelini hak ediyor ve e, yine bugün baktığımızda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, şehirlerimizi geleceğe hazırlayan projelerde bir taraftan da çevre yatırımlarımızı yapıyoruz. İşte millet bahçelerimizi yapıyoruz.
E, bu kapsamda seksen bir ilimizde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi hedefiyle e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çevreye saygılı, iklim dostu şehirler anlayışıyla e, yürütüyoruz ve e, bu projeleri de yaparken hep insan odaklı, çevre odaklı e, projeler yapıyoruz. E, bu projeleri yapmamızın da amacı işte Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladılar, tüm dünyaya ilan ettiler. iki bin elli üçte inşallah ülkemiz net sıfır emisyon hedefine ulaşacak ve bu çerçevede inşallah iklim değişikliğiyle mücadele edeceğiz.